Herkese esenlikler arkadaşlar. Bugün biraz acayip <laughs> olmayan aslında araştırırken bana acayip gelen bir konuya değineceğiz. Araştırırken acayip derken konunun nitelikleri açısından bir araştırma yapayım dedim. Yani niteliklerini bir bakayım dedim. Ve şöyle bir durumla karşılaştım. Şimdi biliyorsunuz Taliban son zamanlarda bir şey yaptı. Ne yaptı? Taliban kızların üniversitede okumasını yasakladı. Bazıları dediler ki efendim bu karma eğitime karşı, aslında kızların okumasına karşı değil. Bazıları gelip ben bunu yazdığım için efendim Osmanlı'da kız mektepleri falan vardı. Kızların okumasıyla eğer karma ama erkekleri okutma. Çıkart erkekleri oradan, kızlar okusun. <laughs> Yani karma eğitime karşı olunca önce kızlar eleniyor. Dikkat edin. Yani önce kızlar eleniyor. Niye? Kızların okuması zaruri değil. Erkeklerin okuması daha zaruri olarak gözüküyor. Madem kızlar erkeklerin okumasına karşısın, o zaman erkekler okutma. Değil mi? Kaldı ki karma eğitime karşısın. O zaman ne yapabilirsin? Çok rahat bir şey yapabilirsin. Üniversitelerde ayırırsın sınıfları, değil mi? Sınıflar ayrı ayrı olur. Vesaire olur. Yapamıyorsan o zaman karşı olmayacaksın. Bu da ayrı bir mesele de. Neyse, işin konusu o değil. İşin konusu şu aslında arkadaşlar. Tamam, siz karma eğitime karşısınız, işte şey yapmıyorsunuz ama İslam kızları okutmak konusunda neyi teşvik etmiş? Bakın yasaklamış demiyorum. Neyi teşvik etmiş? İslam kızların okumasını teşvik edici ne yapmış? Açık bir şey. Bununla ilgili ne bir ayet, ne bir hadis, ne başka bir şey var. Hiçbir şey yok. Ben dedim ki biraz araştır bakayım dedim. Belki yani ben bilmiyorumdur. Olabilir ki hala şu anda mesela örnek veriyorum, gelip bana bir hadis kaynağı vesaire iletenler olursa, bak bu hadiste işte şunlar var filan diyenler olursa çok sevinirim. Yani bunu söylerlerse çok sevinirim. Benim de hatamı düzeltin. Eğer biliyorsanız düzeltin. Çünkü ben araştırdığım, bulduklarımı size söyleyeceğim, şimdi göstereceğim. Dedim ki madem İslam öyle kızların okumasına karşı değil, o zaman peki Muhammed'in kaç tane eşi okuma yazma öğrenmiş mesela, değil mi? Muhammed'in kızları var mesela Zeynep, Fatma, değil mi? Bunlar okuma yazma biliyorlar mıydı mesela? Bunları öğrenmek lazım. Bununla ilgili ne yazık ki hiçbir şey bulamadım. Yani bir şeyler buldum da onları şimdi size açıklayacağım da. Yani İslam'ı olumlayacak hiçbir şey bulamadım diyebiliriz. İşte efendim birisi şey dedi. Hatta bununla ilgili tweetler attılar. Bana cevaplar vermeye kalkıştılar filan. Onlara da biraz değineceğim. Şimdi buraya nerede ben şimdi İslam'la ilgili şeyleri anlatınca tabii biraz Altay Cem Meriç'i de bunlara tekleyince Altay Cem Meriç'siniz. Bayağı bir troll kafa, bot kafa dediğim insanlar var. Onlar gelip cevap veriyorlar. Mesela bir şey demiş. İslam'da kadın okuması için illaki peygamber eşleri okumalı diye bir şey yok bro. Bir şeyin yapılması için peygamber yapmış mı diye değil, İslam'da yasak mı diye bakıyoruz. Peygamberimizin eşlerinin okuma yazma bilip bilmemesi önemli değil. Belki gerekli de değildi. Nasıl gerekli değil?
Anlamadım ben. Yani okuma yazma bilmemek niye gerekli olmasın? Bu bir. İkincisi, peygamberin eşlerinin daha sonra, peygamberden sonra, hatta peygamber yaşıyorken bile o dönemde kadınlara, değil mi, İslam'la ilgili bilgiler verdiğini biliyoruz, değil mi? Kur'an ayetlerini okuyamıyorsa neyi bildiriyor? Ondan bundan duyduğunu bildirecek, ezberlediğini bildirecek. Niye gerekli değil? Gerekli. O konuda şeyiz. İkincisi şu. Efendim peygamberin yapmış olması gerekmiyor, yasak mı diye bakarız. Peygamber her zaman konulara bu şekilde bakıyor muydu? Hayır. Mesela Zeynep'le evliliği. Niye evlatlığının karısıyla gidip evlendi? Hatta bunun için Kur'an'a ayet yazdırdı. Hatta onlara göre söylersem Allah bu işe karıştı. Çünkü dedi ki yani Müslümanlar beni örnek alsınlar, evlatlıklarının eşleriyle evlenmek isterlerse işte örnek benim. Yani Muhammed evlatlığın eşiyle evlenmek konusunda örnek oluyor da kızların okutulması konusunda niye eşlerinin okuma yazma öğrenmesi konusunda örnek olmuyor? Yani niye şöyle bir ayet var? İşte ey Muhammed biz onun nikahını senin bizim katımıza kılmıştır diye Zeynep'le ilgili ayet var da Ahzab suresinde. Niye şöyle bir ayet yok? Ey Muhammed eşlerine okuma yazma öğret. Değil mi? Böyle bir ayet gelsin de Müslümanlar diyemesin ki, yani herkes desin ki ya tamam İslam'da kardeşim bak ayeti bile var, okuma yazma öğret. Emir yani. Emir versin direkt ya. Kızlarına okuma, çünkü biliyoruz ki kadınlar o dönemde de okuma yazma bilmek konusunda çok zayıftılar. Bugün de İslam dünyası, Arap dünyası kadınların okuma yazma bilmesini istemiyor. Kur'an bununla ilgili bir şey yapıyor mu? Hayır. Yani ben onu anlatmaya çalışıyorum. Bir şey yapmamışlar ki zaten. Yani böyle gelmiş böyle gider hesabı yapmışlar. Kölelik gibi. Hatta kölelikten bile daha şey. En azından kölelikle ilgili yok işte efendim köleleri azat edin filan mesela. Örnek veriyorum. Şöyle bir şey yapılabilir. Mesela örnek veriyorum. Kölelikle ilgili şöyle bir durum var ya Kur'an'da. Eşinizi işte yanlışlıkla boşarsanız, birini yanlışlıkla öldürürseniz filan yani öyle bir durumlar filan var. Köle azat edin filan. Bir kız çocuğunu okutun. Hadi bakalım. Bir kız çocuğunu okutun. İkincisini yaparsanız erkek çocuğu okutun. Üçüncüsünü yaparsanız bir kız çocuğu daha okutun filan gibi. Yani öyle bir şey var mı? Yok. Yani teşvik edici bir şey de yok. Hani köleliği kaldırmayı teşvik edici diyorlar değil mi? Şeylerin Kur'an'daki böyle hani suç ve cezaya karşı gördüğü şey köle azat etmeyi, köleliği kaldırmaya karşı kız çocukların okutulmamasıyla ilgili teşvik edici bir ayet var mı? Yok. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum. İslam'da teşvik edici bir şey yok. Yani böyle gelmiş böyle gider hesabı yapmışlar. Peki bu durumda Muhammed böyle gelmiş böyle gidere itiraz etmiş mi? Hani Kur'an yapmamış tamam. Yani Muhammed yapmış mı? Ki Kur'an yazanların da Muhammed olabileceği konusunu bir kenara bırakarak söylüyorum. Hadi Müslümanların ağzıyla söyleyeyim. Hayır, yapmamış. Ben bununla ilgili dedim ki işte şöyle, yani Muhammed'in eşleri dedim den okuma yazma bilenler var mı? Kızları okuma yazma biliyor mu? Ebu Bekir'in, Ömer'in kızları biliyor muydu? Yani bunlar öğretildi mi? Yani bunlara böyle bir şey yapıldı mı filan diye. Başka biri şöyle dedi, ben bunları sorunca cevap veremeyince öyle diyorlar çünkü.
İslam'da kız çocuğu bal gibi okutulur. İlim öğrenmek erkek kadın her Müslümana farzdır. Bakın bu kısmı değil. İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır konusunu tırnak içine alacağım. Ben bunu araştırdım bu konu nereden geliyor diye. Bu ilmin içine sadece nakli ilimler değil akli ilimler ki o yok de girer. Sen şeriatı İran'dan Afganistan'a öğrenmeye kalkarsan böyle saçmalarsın demiş. Ben dedim ki ulan bunun kaynağını nereden bulurlar bunlar? Nereden bu konuyu araştırıyorlar? Yani İslam'da ilim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farz. Yani bir ara bir şey var ya, ilim Çin'de bile olsa gidin alın diye uydurmuş bir hadis vardı, hatırlıyor musunuz? Ben de arattım yani ilim öğrenmek kadın ve erkeğe farzdır diye bir şey var mı diye. Birkaç tane internet sitesinde bununla ilgili savunmaları okuduktan sonra bir internet sitesi beni bayağı bir açıklayıcı şekilde kaynaklara yönlendirdi. Çünkü bunlara kaynak soruyorum. Kaynak ver diyorum. Adam bana diyor ki git kendini araştır diyor. Kaynak göster git kendini araştır. Kaynak göster git kendini araştır filan. Ben de tamam dedim. Yani önce onları söyledim tabii. Gönderin kaynakları falan diye. Çünkü bunlar tembellik yapıyor. Bir bok bildikleri yok. Affedersiniz. Ama sizi şey yapmaya çalışıyorlar. Yani sizi dalavereye getirmeye çalışıyorlar. İlim köşe bilse o söylediğini söylemeyecek. Gerçekten İslam'ın ne olduğunu bilse. Bakın. Ben bir siteden gittim. Bak birkaç siteden baktım bu arada. Sorularla İslamiyet'e dahil olmak üzere. Birkaç siteden Ayşe okuma yazma filan işte akrabaları filan bir baktım. Birkaç tane test çalışmasını okudum filan. En sonunda bir sitede şöyle bir şey gördüm. Diyor ki şüphesiz yaşı ilerlemişken eğitilen ashabın bir bölümü de kadınlardan oluşmaktaydı. İlim talebi her Müslümana farzdır. Bakın aynı şey. Tweet'te ne demişti bana? İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır. Burada diyor ki ilim talebi, yani ben bir şey öğrenmek istiyorum talebi her Müslümana farzdır ve kadın erkek ayırmadan söylüyor. Kaynağı nedir diye baktım. Kaynağı 2 numaralı bir kaynak yapmış. 2 numaralı kaynak İbn Mace'nin mukaddimesi demiş. İbn Mace'nin mukaddimesini açtım. İlgili yeri buldum. Dedim ki neredeymiş bunun kaynağı bir bakalım diye. Şöyle 224. Bölümünde şöyle bir şey söylüyor. Bunun babı ne bu arada? Babına bakayım. Alemlerin fazileti ve ilim talebine teşvik babı diye bir bab koymuş. Alemlerin fazileti ve ilim talebine teşvik babı diye. O babın da 224. bölümünde şöyle bir şey geçiyor. Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. İlim aramak her Müslüman üzerine farzdır. Ehil olmayan insanların yanına ilim bırakan kimse domuzların boynuna cevher, inci, altın ve gerdanlık takmış takan adama benzer diye de bir şey yapmış. Kaynak olarak da 393 numaralı kaynağı göstermiş. Gittim 393 numaralı kaynağı dedim. Bir bakayım neymiş bu 393 numaralı kaynak. 393 numaralı kaynakta şöyle yazıyor. Zevait yazan hadisin senedindeki ravilerden Hafs bin Süleyman'ın zayıflığı nedeniyle isnadın zayıf olduğunu bildirmiştir. Yani hadis zayıf hadis.
İmam Suyuti, Müslim'in Şarhi Muhittin en-Nevi'yi de bu hadisin durumu sorulmuş. İmam Nevevi bu hadis senet bakımından zayıf ama mana bakımından sahihtir. Yani Muhammed bunu söylemiş ama mana olarak uygundur demek istiyor diye cevap vermiştir. Nevevi'nin Tilmizi Cemalettin Din El-Mizzi'de, pardon yanlış okudum. Bu hadis Hasan mertebesine ulaşacak kadar yollarla rivayet edilmiş demiştir. Hakikaten dediği gibidir. Çünkü ben bu hadise ait 50 rivayet gördüm ve bu rivayeti farklı bir fasikülle topladım demiştir. İbn Mace tercümesi ve şerhinde bunu belirtmiş. Yani hadisin zayıf olduğuyla ilgili birçok görüş var. Böyle bir şey olduğuyla ilgili görüş var. Zayıf bir hadis olabilir. Olabilir diyorum, olur demiyorum, olabilir diyorum. Birçok kişi var ama ne Buhari'de geçiyor, ne Müslim'de geçiyor, ne başka bir şeyde geçiyor. Sadece böyle hani daha sonra gelen, birkaç yüzyıl sonra gelen İslam alimleri bunu söylemişler. Yani 7, 8, 9, 9, 10'da geçmiyor da 11, 12'de falan geçmeye başlıyor. Yani daha sonra gelenler de var geçiyor. Mace gibi mesela. Onlar daha sonra gelenler bu arada. Daha sonra gelenler işte şey gibi, Suyuti gibi mesela. Suyuti mesela <coughs> İmam Suyuti demiş ki böyle bir durum var. Mesela Nevevi de demiş ki efendim ben bu hadisle ilgili başka şey gördüm. Şey 50 tane rivayet gördüm vesaire filan bilmem ne demiş. Yani bu tür durumlar söz konusu. Ama bundan bahsetmiyorlar. Siteye geri döndüm, dedim ki yani bunlar ne anlatıyor? Peki Muhammed'in eşleriyle ilgili hani bir durum var mı vesaire filan var mı diye bir bakayım dedim. Şöyle devam etmiş. Demiş ki Hazreti Peygamber bu konuda en büyük mesuliyeti aile reisine yüklemiş ve herkesi sürüsünden mesul tutmuştur. Yani aile içerisinde ilim alacak kişilerin kim olup olmayacağını aile reisi kim? Erkek karar veriyor yani. Bunun peki kaynağı nedir? Ebu Müslim arkadaşlar. Bu sahih bir hadis bu arada. Onun öbürü gibi şey değil yani zayıf bir hadis değil. Ebu Müslim'in hadisi. Ebu Müslim'in hadisine göre bu durumun hani ilim istemekle ilgili her şey aile reisinin mesuliyetinde. Yani bununla ilgili yasak koyar, koymaz, gönderir, göndermez. O an herkes kendi mesulinden mesuldür. Yani İslam diyor kardeşim böyle gelmiş, böyle gider. Sen kafana göre de hareket et. Ben sana serbest de bırakmıyorum kızların çocuk okumasını. Emir de etmiyorum, yasaklamıyorum da. Ama gönder de demiyorum, okut da demiyorum sana. Yani böyle gelmiş, böyle gider. Peki ilim konusunda nasıl bakıyor İslam diye de bir bakayım. Yani ilim derken birçok ilim bu arada çok muallak bir şey. Yani o tweette de demiş ya adam, şey, ilim derken sadece işte nakli ilimler değil, akli ilimlerde filan da bahsediyorum diye. Şöyle diyorlar mesela. Bu arada sahih hadislere geçtiği zaman iş daha belirginleşiyor. Sahih hadislerden çıkıp kendi uydurduklarını geçince ya da kaynaksız kullanınca daha da farklılaşıyor. Şöyle demiş mesela. Bir defasında kadınlar Hazreti Peygamber'e ya Resulallah erkekler seni dinleme konusunda bize baskın geliyorlar. Biz senden yeterince istifade edemiyoruz. Bize özel bir gün ayarlasan demişler. O da onlara özel bir gün tahsis etmiş. O günde onlarla buluşup onlara nasihatla öğütte bulunmuştur. Ya kadınların eğitimi bu arkadaşlar. Bu yine Buhari'nin hadisi bu arada. Bak sahih hadislere geçtik hemen otomatik olarak. Daha sonra mesela ayrı bir gün tahsisinde işte Resulullah'ın erkeklere aynı yerde ama kadınlara ayrıca nasihatta bulunduğu da olurdu demiş mesela. Onun için de kaynaklar vermiş. O da yine Buhari'den kaynaklar. Ama gelelim kadınların eğitim konusu. Yani eğitim, öğretim, okuma, yazma özellikle. Yani şimdi şöyle bir şey diyorlar. Ya eğitim öğrenecek ki Einstein'ı mı öğretecekler filan. Yani elbette ki Einstein'ı öğretsinler vesaire. Yani o dönemde tutup da fen dersleri, kimya, fizik, kimya vesaire filan bahsetmiyor. Ama çocuk kadınların okuma yazma öğrenmeleri durumu söz konusu olmuş mu? Ben ona bile razıyım. Yani kadınlara okuma yazma öğretmişler mi, öğretmemişler mi konusuna bile razıyım. Şöyle diyor site. Ancak <laughs> onu açıklayacağım şimdi. Bak şöyle diyor. Hazreti Peygamber dönemine yetişkin eğitimi açısından bakıldığında kadınların farklı alanlarda eğitime tabi tutuldukları görülmektedir. Okuma, yazma, sağlık eğitimi, ekonomi eğitimi, ticaret eğitimi, ev hanımlarına yönelik eğitim, mesleki eğitim, dini eğitim, sosyal aktiviteler vesaire bunlardan bazılarıdır. Yetişkin kadınlara yönelik eğitim alanları Resulullah'ın farklı söz ve uygulamalarıyla temellendirilebilir. Peki temellendir? Yok. Yani Resulullah'ın farklı söz ve uygulamalarıyla temellendirilebilir. Kaynak yok. Deminden beri kaynak yazan adam yok. İşte efendim bak ilim bütün Müslüman farzdır. İşte İbn-i Mace'nin kaynağını yazmış. İşte efendim Resulullah erkeklerle kadınları bir gün ayarlamıştır. Onlara özel günde nasihat etmiştir. Buhari ayarlamış, Müslim'i ayarlamış. Bu söylediklerinin kaynakları yok. Kaynak yok, yok. Zaten o arkadaş soruyor. Kaynak dedim, yok. Kaynak yok elinde. Elinde bir kaynak yok. Efendim Peygamberimiz kadınların okumasına çok önem vermiştir. Kaynak yok. Mesela bak şöyle demiş bak. Bunu daha sonra birçok sahabiyelerden öğrenmiştir. Kendisi böylece ya bir dur biraz başa alayım. Meşhur sahabiye Esifa bintu Abdüllah el-Adevviye İslamiyet'ten evvel dahi okuma yazma biliyordu. Bunu daha sonra birçok sahabiyelere öğretmiştir. Şimdi kadın İslamiyet'ten önce bile okuma yazma biliyormuş bu arada. Birçok sahabiye öğretmiş. Kendisi böylece İslam'da ilk kadın yazı öğretmeni olmuştur. El Belarzuri Es-Sifa'dan başka okuma yazma ve her ikisi de bilen sahabiyelerden Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa, Hazreti Ümmü Seleme, Ümmü Gülsüm bintu Ukbe, Kerimu bintül Mikkat ve Ayşe bintu Sa'd'ı zikretmektedir. Kaynak yok. Yani vardı bunların bir kaynağı bu arada söyleyeyim. Kaynağı yazmamalarının nedeni de vardır ama. Nedeni ne biliyor musunuz? Bu kaynaklar büyük ihtimalle ilk İslam kaynakları değil. Ya orta dönem İslam kaynaklarından bahsediyorlar ya da geç dönem İslam kaynaklarından bahsediyorlar. İlk İslam kaynaklarında böyle bir şey geçmiyor bile. Yani hadislerde falan zaten geçmiyor da hani Buhari'de falan geçmiyor. Şeylerde falan geçmiyor. Siyerlerde, ilk siyerlerde falan geçmiyor. İlk tarih yazarları Taberilerde falan geçmiyor bunlar. Ayşe'nin okuma yazma şimdi Ayşe öğrenmiş, Hafsa öğrenmiş, Ümmü Seleme öğrenmiş, Ümmü Gülsüm öğrenmiş. Sonra o zaman Muhammed O niye öğrenmemiş? Yani yetişkinlerin eğitimi, peygamber, mesela peygamber dönemine yetişkin eğitim açısından bakıldığında kadınların farklı alanlarda eğitime tabi tutuldukları görülmektedir. Peki peygamber o öğretilmiş mi? Ona okuma yazma öğretmişler mi? Mesela kadın bir tane ünlü bir tane sahabe varmış. Okuma yazma biliyormuş İslamiyet'ten önce. İşte ben bu kadın herkese işte öğretmiş. İlk kadın yazı öğretmeni olmuştur. İlk erkek yazı öğretmeni Muhammed'e öğretmiş mi okuma yazmayı? O zaman Muhammed de okuma yazma biliyor musun? Ayşe, Hafsa, Ümmü Seleme, Ümmü Gülsüm hepsi bildiğine göre değil mi? Yani Muhammed'in de biliyor olması gerekir. Hayır, yok böyle bir şey. Zaten onu söyleyen bunu da söylemek zorunda kalacağı için söylemiyor. Yani öyle bir durum olup olmadığına girmiyorlar bile. Hazreti Peygamber döneminde çeşitli meslekleri icra eden kadınlar vardı filan diye de devam etmiş. Kaynak yok, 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 yok. Kaynak yok. İslam dini böyle bu kızların okutulması konusunda böyle gelmiş böyle gider dini olmuştur. Böyle gelmiş böyle gider. Okutsan da olur, okutmasan da olur. Okutmazsan bunun bir şeyi yoktur. İslam dini kızların okutulmasını teşvik etmez. İslam dini kızların okutulmasına özel bir ilgi göstermez. İslam dini kızların okutulması ile ilgili herhangi bir gayret sarf etmez. İslam dini dedim ya şeyin dediği gibi Müslim'in hadisine geçtiği gibi aile reisine bırakmıştır sorumluluğu. Okutursun karını, kızını, okutmazsın. Aile reisi, devlet reisi. Taliban bugün kızları okutmuyor. İslami midir? Evet, İslamidir. Taliban'ın kızları okutmamasıyla ilgili İslam karşıtı bir şey söylenebilir mi? Hayır. Örnek veriyorum. Şimdi bak. Bir örnek. Adamın bir tanesi. Şimdi diyelim ki kölelik var, tamam mı? Ya da Taliban köleliği getirdi şimdi Afganistan'a. Taliban Afganistan'a kölelik getirdi. Ve dedi ki köleler ne olursa olsun köleler azat edilmeyecektir. Bu İslam'a aykırı mı değil mi? Aykırıdır. Niye? Çünkü İslam dini diyor ki şu şartlar olursa köleliğini azat edeceksin kardeşim diyor. Bir köle azat etme sana cezası vermiş adam. Şimdi böyle olursa İslam'a aykırıdır diyebiliyorsun da kız çocukları okutulmazsa İslam'a aykırıdır diyebiliyor musun? Ben bunu soruyorum. Hayır, diyemiyorsun çünkü önünde böyle bir şey yok. Ne peygamber kendi kızlarını okutmuş, ne peygamber kendi eşlerini okutmuş. Ne Ebu Bekir ne Ömer, hiçbiri okutturmamış. Hiçbirinin kaynağı yok çünkü. Okutturma. Kendileri de okumamışlar. Yani söylenen o. Ben Muhammed okuma yazma bildiğini düşünüyorum. Ben Muhammed'e yaşadığın şüpheli olduğunu düşünüyorum ama bir Muhammed yaşamışsa bence okuma yazma biliyor olması gerekir diye düşünüyorum. Ama onların kaynaklarına göre bakarsak Muhammed okuma yazma da bilmiyor. Kimisi işte ümmi başkadır filan bilmem ne. O konulara girmeyeceğim bile. Ama yok, İslam, yani Taliban'ın yaptığının İslam'a aykırı bir tarafı yoktur arkadaşlar. Bu kadar açık ve net olarak söylüyorum. İslam'a aykırı bir tarafı olmayan bir uygulamadır. Kız çocukların okutum. Taliban desek ben bütün kız çocukları okumalı, karma eğitim falan da özel eğitim de istemiyorum. Kız çocukların okuması yasaktır kardeşim benim ülkemde dese hiçbir Müslüman sen İslami kurallara aykırı geliyorsun diyemez. Bak kölelik olsa kölenin azat edilmesini yasaklasa dersiniz. Evet tamam, durduk yere köle azat etmeyi yasaklayabilirsin ama köle azat etmekle ilgili teşvik edici ayetler var.
Peki kız çocukların okutulmasıyla ilgili teşvik edici ayet var mı? Yok. İslam dini kızın okutulmasını teşvik etmez. Eğer kızın okutulmasını teşvik etmiyorsa bu durumda yan taraflara bakmak lazım. Yan durumlara. İslam dini Nisa suresi ayet 34'te erkek kadınlar üstün demiş midir? Demiştir. Erkek eve bakmak zorunda demiş midir? Demiştir. Evin ekonomik geçimini her alanda erkeğe yüklemiş midir? Yüklemiştir. Erkek bu durumdan sonra evin bakımı, evin çocukların bakımı konusunda kadına yüklemiş midir? Yüklemiştir. Erkek bu noktadan sonra kadının okutulmasının gereksiz olduğuna karar verebilir. Nitekim ilk tweette, bana yazılan ilk tweette arkadaş ne demişti? Peygamberimizin eşlerinin okuma yazma bilip bilmemesi önemli değil. Belki gerekli de değildi. Şu anda da kızların okutulması gerekli değil gözüküyor zaten. Çünkü İslam kadınların okutulmasını gerekli hale de getirmemiştir. Bütün ekonomik sorumluluğu erkeğe vererek, kızların okutulup okutulmama sorumluluğu erkeğe vererek, erkeği kadından üstün görerek, erkeği ailenin sorumlusu, sürünün başı, çobanı olarak görerek, kadınlarınız tarlalarınızdır, istediğiniz gibi yaklaşırsınız diyerek kadının okumasının gerekliliğini ortadan kaldırmıştır. Yani okumamasına teşvik etmiştir. Çünkü eğer sorumluluğu erkeğe veriyorsan erkek neden okutsun? Neden okutsun? Bir kadını niye okutsun ki? Kadının çalışması gerekmiyor. Erkeğin çalışması gerekiyor. Kadının evine bakması gerekiyor. Bunun için okumasına gerek yok diyecek. Ne? Okuma yazma bilsen olur, bilmez. Çocuk bakacaksın da anan da çocuk bakıyordu, sen de bak diyecek. Bunun aksini şey yapabilecek teşvik olmadığı gibi bunu teşvik eden ayetlerde yığınla mevcuttur arkadaşlar. O yüzden İslam kızların okutulmamasını teşvik eder. Okutulmasını değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.